Arkadaşlar ben yılbaşı şekerlerinin içine düştüm. Deniz gibi bir daldım bildiğiniz yılbaşı şekerlerin içine arkadaşlar. İyi bari buraya gelmişken bir şeyler yiyeyim iki üç tane. Bu ne böyle? Parfüm gibi. Yılbaşı şekerlerin içinde parfüm ne iş var? Bakayım. Üf, bir tuhaf kokuyor. Arkadaşlar bu ağız spreymiş. Çok ekşi arkadaşlar. Benim ellerime bulaştılar be. <laughs> Ekşi kız oldum, limon kız oldum ben. Acaba şimdi ne açsak? Bir. En iyisi şunu açalım. Çanta gibi. Oo, bir sürü çeşit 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 jelibonlar var arkadaşlar. Bu neymiş mesela marshmallow. Kola. Sonra ekşili pekşiler varmış içinde. Oo, bu neymiş böyle? Tuhaf bir şey daha çıktı. Oo, bir çeşit daha jelibon. Oo, <laughs> arkadaşlar. Çok tuhaf. Oo, bebek. Bir gün jelibon yumurta varmış arkadaşlar. Hmm, gayet güzelmiş. Koyayım şöyle içine. Evet arkadaşlar, en iyisi bunlardan birisini açalım. İlk önce şunu açayım. Ne? Minnacık minnacık bir şeyler çıktı arkadaşlar. Bir tanesini tadayım. Hmm. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de bunları açalım. Bunların işlerinden zaten bunlar çıkıyor biliyorum. Çünkü bir kere çıkmıştı bana.
Bunlar da böyle üçgen falan filan var. Bakın ev. Ev oldu mesela bu böyle. Mini bir ev oldu. Bakın. Böyle yere koyup bir şeyler yapıyorsunuz. Yokmuş. Hmm. Bir tane de böyle bir yere yapıştırmalık böyle. Bir yere yapıştırmak için böyle mini bir sticker gibi bir şey var arkadaşlar. Böyle. Böyle mini bir sticker. Da şu. Çöp. Bunda da vardı sticker. Bir tane de böyle gitar stickerimiz çıktı. Güzel, ben bunlardan bir tane açmıştım. <laughs> Üç takım oldular. Seri yaptım. İşlerinden her zaman böyle aynılar çıkıyor. Renkleri farklı olabilir. Sevdim bunları. Şimdi arkadaşlar şu kocaman şeyi açalım. <laughs> Arkadaşlar bu arada sizi boyamayı unuttum ben. Sizi boyamayı unuttum. Bir tane şöyle kalp yapayım. Sizi kalbin içine alacağım. Sizi çok seviyorum. <laughs> Kalbi. Böyle iki tane ne şeker çıktı. İki paket şekerimiz oldu. Arkadaşlar bu arada bu kumbaramış. İyi, öbür kumbaram da olmuştu. Bunu kullanırım. Gitmesin. İyi, işime yaradı bu. Hem, hem şeker hem kumbara hayat yaşadım. Şimdi de yumurtalarımızı açalım arkadaşlar. Yumurtalara bakın arkadaşlar. Böyle iki tane yumurta Noel Baba, birisinde de çam ağacı. Bu neydi? Geyik miydi? Neydi? Geyik ve Noel Baba ve ağaç. Artık açayım. Merak ediyorum arkadaşlar. Oo, Play-Doh. Küçük hamurlar çıktı. Hangi renkler bakalım? İlk önce kap. O kadar minikmiş hamur. Bu yüzden minnacık kap.
Bir tane kırmızı, kahverengi ve sarı. Bir tane de içinden bıçak çıktı, böyle keselim hamurumuzu diye. Artık ötekisinden ne çıkacağını biliyoruz. Zaten tahmin etmiştim. Kalp. Hemen yapıyorum. Bunu. Bir de arkadaşlar. Şunu da şöyle yaptım. Bir tane böyle mis gibi hamurlarım oldu. Artık sarıyla bir güneş yaparım. <laughs> Açtım. Ötekisini de açacağım arkadaşlar. Neyse açar. Bunun da içinden aynı şeyler çıktı. Kırmızı bir tane koyu bir şey var. O rengi. Bordo gibi bir renk var. Bir tane de kırmızı ve bordo gibi. Bir de sarı yine. Yine aynı böyle çıktı. Şimdi ne açsak? Şunu açalım hadi. Tuhaf bir şeye benziyor. Her, her zaman tuhaf bir şey çıktı. Yumurta. Açık kere yumurta kırılır. Pembe. Kahve. Yumurta. İçlerinde çikolata var sanırsam. Bu. Tuhaf bir şey çıktı arkadaşlar. Böyle şeyler çıktı. Yumurta çikolata. <laughs> İçlerinde de böyle şeyler çıkıyor. Aynı şu resimde gördüğünüz gibi yumurtalar var. Artık koyalım onu da. Böyle bir sürü. Arkadaşlar şimdi bunda sıra. Bunu açalım şuradan. Açabiliyoruz. Şimdi açtım. İşte.
Böyle içinden minik minik şekerler çıkıyor. Bu içindeki çıkan şekerleri açıp buradan böyle dolduruyorsunuz. Sonra geri kapanıyor. Böyle açıyorsunuz. Buradan çıkıyor şeker. Hem yiyorsunuz sonra. Wow, wow, wow. Wow, wow. Oh, oh. Merhaba. Benim ismim yok artık. Böyle. Bunları da koyalım kenara. Sonrasında um, ne yapsak? Toy box açalım. Toy box'larda böyle. Arkamda dolu. Böyle toy box'lar var. Açıyoruz. Hoppa. İçinden bir tane sakız çıktı. Sevdim sakızı. Bir tane böyle bir tuhaf bir şey çıktı oyuncak. Geç. Bunlar bu çöp. Bu sakız yiyecek. Şimdi de bunu da açalım bakalım. Toy Box'un arkadaşı Toy Box'u açalım. Yaşın mutlu olsun Hira. Gerçek olsun Hira. Hira. Yine aynı şekilde bir tane sakız. Böyle koydum. Yine aynı şekilde bir tuhaf. Şimdi de bu koca jelibon kutusunda arkadaşlar. Biraz fazla sertmiş. Oo. İçinde güzel jelibonlar varmış ama. Açalım. Bunun neler var içinde? Oo, şimdi varmış. Of, düşürdüm. Çilek varmış. Kesin çok güzel.
Kemik varmış. Durun arkadaşlar, size göstermek istediğim çok istediğim bir şey var. Gel bakayım. Of. Dur bakayım. Aa! Yılan! Gir, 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 gir. Ay, ana. Bu ne? Böyle. Yine yılan arkadaş. Allah size tüm jelibonlarımı vereyim ama yeter ki beni ısırmayın. Ne varmış? Aralara gidelim, aralara. Kocaman bir tane böyle şey ayıcık mı? Kenarda bir
Mutlu yıllar arkadaşlar.
Hmm.